Büyük Birlik Partisi Belen Belediye Başkan Adayı Çiğdem Kurt, ilçe başkanı ve ekibiyle İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi verdi. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, çıkmış olduğunuz bu yolda sizlere başarılar diliyorum dedi.
Ben de sizlere de çıktığınız bir yolda başarılar diliyorum. Çiğdem Hanım, Sayın İlçe Başkanım, çok değerli misafirlerimiz, cemiyetimize hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrardan hayırlı olsun, erenler hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Büyük Birlik Partisi Belen İlçe Başkanı Halil İbrahim Açıktaş, Belen'de Büyük Birlik Partisi olarak adayımızı çıkarttık, çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
Disiplin Kurulu üyeliğine kadar geldiğim burada rahmetli Ahmet Perker, Refik Kireççi döneminde Güney, Körfez, lise dönemlerinde Cumhuriyet Lisesi'ndeyken Gazeteciler Cemiyeti rahmetli Cevdet Uygun, Akayeren rahmetli yakın zamanda kaybettiğimiz bir duayenimiz. Özgür'de yazardık. Cemal Kaya ile birlikte. Tabii çok onur duyarak yaptım. Çok severek yaptığım bir meslekti. Bugünlere kadar geldik. Büyük Birlik Partisi Belen ilçe başkanıyım. Belediye başkan adayımız Sayın Çiğdem Kurt. Tabii çok ciddi projeleri olan, çok ciddi altyapısı olan, Belen için çok kaliteli düşünceleri olan bir kardeşimiz, arkadaşımız. Eksikleri yerinde görüp, teşhis edip, aynı zamanda güçlü altyapısıyla süratle çözüme kavuşturabilecek bir yapısı var. Aynı zamanda şehircilik uzmanlarıyla birlikte çalışıyor. Ben de kendisiyle gurur duyuyorum. İyi ki böyle bir arkadaşımız var. Ne olur hepimiz için. İnşallah.
Büyük Birlik Partisi Belen Belediye Başkan Adayı Çiğdem Kurt ise Belen'de doğup büyüyen bir kişi olarak Belen'imize hizmet etmek istiyorum dedi.
Ciddi anlamda güzel projelerimiz var. Kendimize bu konuda çok inanıyoruz. İnandığımız bu yolda özellikle şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun davasında bir bayan aday olarak, yeni bir yüz olarak güzel kazanımlar elde ettireceğimizi düşünüyorum. İnşallah hayırlısıyla çok emek veriyoruz. Çok mücadele veriyoruz. İnanın gece gündüz demeden çalışıyoruz halkımız için. Emeklerimizin karşılıksız kalacağını düşünmüyorum. Tabii ki takdiri ilahi bilirsiniz. Kaderde ne varsa, tabii kaderimize ne varsa odur ama biz gene belli bir mücadelemizi veriyoruz.
Tabii.
Belen benim memleketim. Köküm Belen. Şenbük Bagras tarafındanım. Zaten oranın o toprakta, o su, oranın suyuyla, oranın ekmeğiyle büyüyen bir çocuğuyum.
Tabii ki babamın meslek hayatı dolayısıyla emekli olduktan sonra belli bir süreden sonra bulunabildik. Ama tabii bu bizim oradan koptuğumuz anlamına gelmez. Eğitim hayatımız dediğim gibi Belen'imizi iyileştirmek adına, geliştirmek ve güzelleştirmek adına taşın altına elimizi ekiplerimize beraber koyduk. İnşallah alnımızın akıyla Allah çıkmayı da nasip etsin. Hep beraber biz başaracağımıza çok inanıyoruz. Biliyorsunuz ki inanmak başarmanın yarısıdır. Biz de inanıyoruz kendimize, inşallah gümbür gümbür geliyoruz.
İnşallah. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hayırlı olsun.